Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Vallahi o gayreti sıka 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 gayret edecek yerlerimiz ağrıyor arkadaşlarım. Vallahi Allah hepimize güç kuvvet versin. Tabii ki kolektife niyet ediyorum. Beni şu anda izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlarım. Bu fincanım sizlere gelsin. Güzellikler getirsin. Olumlu olanları, kendinize uyanları kabul edin. Uymayanları da hiç kabul etmeyin zaten arkadaşlarım. Bakalım beni izleyen takipçilerimin yakın zamanda neler bekliyor olacak. Hepinize çok güzel bir pazar diliyorum. Ee, şimdiden arkadaşlarım sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Hadi bakalım pozitif enerjilerle başlıyoruz. Güzellikler getirmesini ümit ederek niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Hemen falınızı bakmaya başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Bakın boylu boyunca yanan e, ve dumanı tüten bir ateş. Sanki bunun yanı başına oturmuşsunuz sandalyede arkadaşlar. E, bu odun ateşini söndürmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki e, falda odun ateşi söndürmek e, ciddi bir problemi sona erdirmek anlamına da geliyor arkadaşlar. Yani şu anda sizin ciddi bir probleminiz var, ciddi bir sorununuz var ve bunu kökten çözeceksiniz. Zaten bekliyorsunuz. Zaman uzun zamandan beri bekliyorsunuz. E, ve burada bir taburede, bir sandalyede oturmanız e, bunun zamanının geldiğini ve bunu söndürerek de bu probleminizden, bu derdinizden tamamen kurtulacağınız anlamını taşıyor. Özellikle hane içinde aile bireyleriyle, yaşadığınız kişilerle ilgili bir sıkıntı var ise e, bilin ki sizin desteğinizle e, bu problem sona erecek e, ve bu dav- bu davranışınız gerçekten e, yaşınıza rağmen çok takdir toplayacak arkadaşlar. Bu sayede ilerleyen günlerde hayatınızın her akışında olumlu yönünde değişeceğine birebir şahit olacaksınız arkadaşlarım. Şimdi burada <clears throat> bir çöküş. Yani bu sizin çöküşünüz mü, ailenizin çöküşü mü e, bilemiyorum ama bir çöküş var arkadaşlar. E, ve bu çöküşte bir kişinin, bak bunu gerçekten söylüyorum, çok büyük bir par- e, payı var, parmağı var. Bu bir ispiyoncu arkadaşlar.
Ve bu ispiyoncunun bu çöküşte çok büyük payı var. E, ben şöyle söyleyeyim. Ben bunun bir kadın olduğunu, e, daha doğrusu bunlar bir kadın bir erkekmiş. Yani belki karı koca olarak ya da sevgili olarak da düşünebilirsiniz bunları. Sonra birisi böyle geriye çekilmiş. Yani vicdan yapmış, merhamet yapmış. Ama bu diğer kişi bunu devam ettirmiş. Bu çöküşte, daha doğrusu belki bir ayrılık yaşadınız ilişkinizde. Bilemiyorum. E, yani bu sizin bir çöküşünüz olmuş. Ve bunda bu kişinin, e, bu ispiyoncunun çok büyük payı var arkadaşlar. Yani birebir bu yaptı diyebilirim. Hiç fazla uzaklarda aramayın. Zaten siz de bunun kim olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, ve Allah'tan ki e, sizi e, gerçekten çok güzel bazı güçler koruyor. Korunuyorsunuz. E, mistik güçler. E, bu, bu durum telvelerinize o kadar güzel yansımış ki. Sanki uçsuz bucaksız bir okyanusun ortasında ayakta durmuş, resmen etrafı seyrediyor gibisiniz. Hiçbir şeyden korkmuyorsunuz bir kere. Koca okyanus. Ayaklarınızın altında okyanusun suyu. Düşünün. Yani o okyanusta da hangi çeşit hayvanların olduğunu da düşünün. Ama eğer orada tek başınıza ayakta duruyorsanız ve etrafınızı izliyorsanız bu sizdeki özgüveni gösterir. Artık hiçbir şeyden korkmadığınızı gösterir arkadaşlarım. İlişkiler, ilişkiler konusunda e, çok iyi bir noktaya ulaşacaksınız. E, ama bu ulaşırken de siz bazı tehlikeleri bence e, görmemezlikten geliyorsunuz ya da göremiyorsunuz. Bilemiyorum. E, okyanusta sadece yararlı balıkların olmayışı, e, tehlikeli hayvanların da oluşu. E, bir taraftan iyi düşünmeye çalıştıkça siz, e, bir taraftan da o yırtıcı hayvanların, yani o yırtıcı insanların etrafınızda olduğunu biliyorsunuz. Yani sizin aslında o denizin dibine tamamen çökmenizi bekliyorlar. Ayakta duruşunuz gerçekten kimseye minnet etmediğinizi gösteriyor arkadaşlarım. Şimdi burada bir üç haftalık süreç. E, yani bu hemen hemen de e, aralığın ilk haftasını hemen hemen gösteriyor arkadaşlarım. E, dipten ayaklarınıza dolanmaya çalışan bir ahtapot. E, aslında telveleriniz e, bu ahtapot konusunda size bir uyarı veriyor. E, yüzünüze gülen, sıcak, samimi davranan ama arkanızdan e, dedikodunuzu yapan birisinin olduğunu söylüyor. E, bu kişiyle asla uzun bir geçmişiniz olmamasına rağmen içinize kadar girmiş. Kafasından ne geçiyor bilemiyorum. Bilinmez tabii ki ama e, uzak durmakta yarar var. Yani tam da bu kadar sıkıntının üstüne yani bir de böyle e, anlamsızca konuşan insanlara gerçekten çok sinir oluyorum arkadaşlar. Şimdi size iki seçenek.
E, yavaş yavaş özümseyerek elde edeceğiniz, aslında siz bir taraftan baktığımda e, gücü seçiyorsunuz arkadaşlarım. Güç. Ancak bugünlerde vereceğiniz e, çok önemli bir karar var kendiniz için, sizin için. Bu konuda yüreğinizde e, bir çizik görüyorum. Yani yüreğinizde bir çizik var. E, bu bir tereddüt. Sizi incitmiş olan bir soru işareti ya da e, kararsızlığınız. E, evet, güçlü sezgilerinize güveniyorsunuz. E, ve buna dayanarak aslında bazı şeyleri yapıyorsunuz. E, zaten sizin bir adımınız bitmiş. Şu anda ikinci adımdasınız. E, ve güzel bir sonuca bu ikinci adımda inşallah ulaşacaksınız. Kısmetli, kısmetinizin e, gerçekten çok güzel olacağı e, ve çok yakın birisinden de maddi olarak, bakın şöyle söyleyeyim, belki size birebir para vermeyecek ama kolundan çıkartacağı bileziği verecek. Kadın, artık anneniz mi ablanız mı bilemiyorum. Maddi olarak demek ki o kadar çok sıkılıyorsunuz ki kolunuzdan çıkartıp sizin avucunuza verecek. Tabii ki o kadar böyle sevineceksiniz, yani duygusallaşacaksınız. E, ama bunu yerine vereceksiniz. Yani anneniz bile olsa bunu yerine götürüp vereceksiniz. Belki daha fazlasını yapacaksınız. Ki inşallah ki öyle olacak arkadaşlarım. Yani şu günlerde yumuşaklık ya da bir uysallık yok üstünüzde, onu söyleyeyim. Gerçekten e, hırçınsınız. Yani bazı şeylerin olmayışı, gecikmesi, istediklerinizin olmayışı. Evet haklısınız, sizi hırçınlaştırıyor hepimiz gibi. Ya vallahi ben de öyle oluyorum. Yani eşref saatiyle bazen eşek saati e, gerçekten zamanlaması şaşırıyor. Ansızın böyle o kadar büyük tepkiler verebiliyoruz ki sonradan üzülüyoruz ama e, yani insanız neticede. Büyük tepkiler de verebiliyoruz bazen. E, şimdi burada çok güzel bir kadın ve bu kadının kafasında bir duvak var arkadaşlarım. Çok güzel şeylere yorumlanır bir kere. İsteklerinizin, duanız kısa arkadaşlar. İsteğinizin kısa zamanda muradınızın gerçekleşeceği, erişeceği. Ee, ilk başta dileğiniz eğer sağlık ve mutlu bir yaşamsa e, bunun gerçekten çok uzun vadeli olacağı söylüyor. Sağlıklı bir yaşam, mutlu bir yaşam olacağı söylüyor. Şimdi burada çıkan üç sayısı. Ee, başarılı bir iş gerçekleştireceksiniz. Özellikle çalışan arkadaşlarım, erkek ya da kadın takip, takipçilerim. üç günün sonunda bazı şeyler, taşlar yerinden oynamış olabilir. Taşlar değişmiş olabilir. Ee, bu sizin yapacağınız başarılı bir işten sonra olacak. Ee, bir kişiyi mevkisinden edecek, bir kişiyi üst noktaya çıkartacak ya da bir kişi işinden olacak. Bu sizin yapacağınız üç günün sonunda başarılı bir iş sonucu olacak, gerçekleşecek arkadaşlarım. Şimdi burada çalan bir çan.
Ağız kısmında olduğu için hep dileklerinizle, niyetlerinizle alakalı çıkmış. İnanın arkadaşlarım, e, gerçekleşmeye az kalmış. E, fakat bu gerçekleştikten sonra e, birazcık sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. E, çünkü sizin neşeli ve rahat oluşunuz bazı kişilere batacak. E, sizin mutlu oluşunuz bazı kişilere batacak. Onlara da kulak tıkayıverin arkadaşlarım. Gerçekten kulaklarınızı tıkayıverin. E, bırakın ister üzülsünler ister yıpransınlar, ne yaparsa yapsınlar. Yani çok da umursamayın arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle göstereyim. Bu da tabağımızın içi. Ben sana mecburum bilemezsin. E, vallahi bunu söyleyen bir kadın erkek bilemiyorum ama bunu kim söylüyorsa kimsenin kimseye bir kere mecburiyeti yok. E, yani anneniz babanız yanınızdaysa bir tek onların mecburiyeti var. Onlara mecbursunuz. Onun dışında e, yani ikili ilişkilerde gerçekten kimse kimseye mecbur değil. E, kimse de kimsenin e, artık şimdi bir şey söyleyeceğim de olmayacak. Video çektiğim için de bazen kendimi ay susun kız. Vallahi o kadar çok engelliyorum ki böyle kendimi dizginlemeye çalışıyorum ama kimse kimseye mecbur değil. Kimse kimsenin semeri değil, atı değil. E, herkes bu, kendi başına bir özgür, hür iradesiyle devam ediyor. Ama bunu söyleyen size olacak. Bayan takipçilerim, bu bir erkek. Ben sana mecburum bilemezsin. Yani bugüne kadar bu kadar şiir, şarkı sözü bulacağına keşke ilişkiniz devam ederken söyleseydi. Ee, daha çok memnun etmiş olurdu sizi. Şu anda yani atı alan Üsküdar'ı geçmiş, kalkmış gelmiş böyle e, alttan alttan cümleler. Yok, siz artık bunları yiyemezsiniz. Ciddi söylüyorum. Artık bunlar olmaz. Bunlar bile o kişiyi kurtarmaz. O kadar yani. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi düşünün, iyi taşının. Ee, bir kişi hata yaptıysa ikincisini yapacak anlamını taşımıyor. Ya da ikisini yapmayacak, ikincisini yapmayacak anlamı da taşımıyor. Siz eminim ki iyi tanımışsınızdır. O yüzden kararlarınızı çok iyi verin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.